Meryem, Meryem yanlış yere koydun Meryem. 2 lira lazım 2. 2 lira lazım. <laughs> Meryem. Bak. Sen niye sen niye çok verdin parayı? Meryem hadi at at kızım. At yukarıdan at, yukarıdan at. Şuraya koymalısın. Koy. Çevir. Bakalım şeker gelmiş mi Meryem? Şu kutunun içine bak. Kutunun içine bak Meryem. Kutunun içine bak. Aa geliyor Meryem. Evet geldi. Aa. Kırmızı. Kırmızı bir şeker. Bana mı verdin Meryem? Yeter kızım yeter. Meryem. Adı. Efendim. Bitti. Adı. Meryem bana bak. Meryem bana bak. Meryem. Hadi daha kızım. Meryem parayı nereden atıyorsun Hayır oraya değil. Hayır kızım üstten. Üstten. Yukarıdan atmalısın. yorulduk çok yorulduk. Aratmaktan. Bir tane daha at. Evet. Yeşil düğmeye bas Meryem. Evet geliyor. Bak gördün mü Meryem oradan nasıl çıkıyor. Bu sefer hangi renk geldi? İlki kırmızıydı. İkincisi yeşil mi geldi? Ali arasa ver onu. Aa bu yeşil değil ki turuncu Meryem. Bunu Ali arasa verelim mi? Hadi Meryem birini Ali arasa ver. Hadi biri senin bir Ali arasın. Tamam. Ali aras, bak Ali aras bak Meryem. Ali aras bak Meryem sana ne veriyor? Hadi <laughs> Aras, şekeri ısıracaktın. Meryem'in elini ısırdın. Meryem ağlama. <laughs> Meryem ellerin şeker kadar tatlı olduğu için elini ısırdı kızım. Tamam tamam. <laughs> İsteyerek yapmadı Meryem. Ali Aras bak ağlattın Meryem'i gördün mü? <laughs> Ali Aras. <laughs> o zaman biz de Ali Aras'a şeker vermeyiz. sen kendi şekerini ye. Sen kendi şekerini ye. Koy ağzına. Meryem. Meryem hadi sen şekerini ye. Hadi sen şekerini ye. Hadi, <laughs> hadi Meryem ha. Çok mu acıyor elin? Oh, hasta oldu <laughs> benim kızım arasını hiç umurumda değil. Şimdi orada gözlerinizi kapatın tamam mı? Elimdeki metre sakızları saklayacağım. Kim bulursa o yiyecek tamam mı? Hadi bakalım. Saklayacağım bakmak yok tamam mı? Hadi bakalım nereye saklasam burunları. Bir tanesini şuraya saklayayım. Bir tanesini şu köşeye saklayayım. Ay. Şöyle üstünü de kapatalım. Bir tanesini de buradan kayınca görsünler. Tamam üstünü de kapatalım şöyle. Tamam çocuklar hazır. Başlayın. Hadi bakalım. Ne yap? Nasıl geliyorsun? Ay bu çocuklar ters kayıyor. Ay nasıl kayma böyle ya çocuklar. Hadi bulun bakalım. Bulun bakalım. Nerede bu metin sakızlar? Hadi kim bulacak? Hile yapmadınız değil mi? Nereye sakladığıma bak. sen de pembeyi buldun. Hadi bakalım. Ha, Meryem hay hile yapıyorsun. Onu öyle ras buldu. Ver bakalım. Ver. Meryem hay ama onu öyle ras buldu. Meryem olmaz. Ver bakalım. Ver. Ha, ama öyle buldu. Ne yapalım kızım olmaz. Bak öyle yerinde bulacak. Hadi. Hadi sarısını da bul anneciğim. Hadi bakalım değil nerede acaba? Çok soğuksunuz çocuklar orada değil. Soğuk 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 soğuk. Soğuk. Aleraz sıcak Aleraz al al çok sıcak <laughs> çok sıcak <laughs> Aleraz buldu Meryem Meryem <laughs> Meryem ne yapıyorsunuz Meryem ne, ne yapalım sen kaybettin ben <laughs> Meryem'in üstüne atladın Aleraz al <laughs> ya hep kazandın hem Meryem'in <laughs> atladın tamam Meryem Meryem bak kardeşinizi sakinleştirmeye çalışıyor Meryem Meryem <laughs> Sen bulamadın ne yapayım? Anne nasıl ya? Hepsini sen. boyum çok uzun. Aa ben buradan nasıl geçeceğim? Ben böyle geçeceğim. Bitirdik kızım. Şimdi hangisine gitmek istersin? Yine mi starta geçtin? Ay hayır Meryem. Aa Meryem burası neymiş böyle? Gel gel bakalım neymiş Meryem. Oradan mı yapıyorsun? Gel gel burada bir şey var Meryem. Baksana merdiven. Meryem gel merdivene çıkalım gel. Gel baksana nereye gidiyormuş bu merdiven? Don't... Oh! Ali <laughs> Ay geldi. Aleraz, sen Aleraz, siz de mi buradaydınız? Aleraz, siz de mi geldiniz yani. Çok güzel anneciğim çok güzel. Ali işte, işte, gördün mü? Vay! Wow. Düşüyor ya. <laughs> Ayy düştüm. Ayy ay, ay, düştüm. Ne i̇şte düştüm? Ayy arasın içine düştüm. Tırtırtacağım diye. Efendim. <laughs> <laughs> Ayy arasın. Meryem'in getirsen, getirsin. Nereye gidiyorsun? Ayy arasın. Buraya getir ayakkabıyı. Ayy arasın Meryem. Sana çok kızar. Ayy arasın. Hayır hayır. Oraya gitmek yok. Arabalar geliyor. Şu tarafa doğru. Kaçma Aleras kaçma Aleras seni yakalayacağım. ya Meryem ayakkabılarını Aleras aldı Aleras versin ayakkabıyı Aleras Meryem şimdi <laughs> Meryem bak Alerasın elinde ayakkabısız kaldın kızım bak Alerasın elinde koş al. koş yakala Aleras niye böyle yapıyorsun Aleras Aleras versin ayakkabıyı. Ali Aras bak Meryem sana çok kızıyor. Ali Aras ayakkabıyı verir misin lütfen? Kaçma ama Ali Aras kaçma. Ali Aras niye kaçıyorsun? Ver çabuk şu ayakkabıyı. Niye yarama düşük. Ah. Ah, vermiyor. Ali Aras versene. Ah. Ay aldı elimden. Aldı kaçıyor. Ali Aras. Ali Aras, niye kaçıyorsun Meryem'in ayakkabısını alıp? Ali Ali Aras. Meryem seni babasına şikayet edecek. Aras hadi ver. Ver Meryem'in ayakkabısını. Aa. Hadi versene. Aa Meryem hala ayakkabısızsın. Ay ayakkabını ver mi hala Aras? Ay yakala kızım yakala hala Aras'ı yakalarsan ayakkabını alabilirsin. Meryem koş. Koş ayakkabını alabilirsin. yakala kızım kaçtı koş yakala yakala hala arası yakala şuraya gitti şuraya şuradan gitti şuradan gitti koş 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 ona çok büyük bir ceza vereceğim ben ona çok büyük bir ceza vereceğim niye ayakkabısını alıyorsun Meryem'in Allah razı versene Meryem'in ayakkabısını Aylaras, Meryem'in hakkımsın yoksa sana çok kötü ceza vereceğim. Evet. Aylaras çok ayıp. Aylaras sana çok büyük ceza var. Aylaras niye böyle yapıyorsun Aylaras? Aylaras sana çok büyük ceza vereceğim. Senin yüzünden ayak yalan geziyor. <laughs> Sen Ben bebeği tutayım. <laughs> <laughs> sana çok kötü ceza vereceğim. Niye Meryem'in ayakkabısını alıp kaçıyorsun? Bir daha böyle bir şey yapma. Meryem Meryem bu sefer ayakkabın benim elimde kaldı kızım. Ayakkabını alsana. Meryem Meryem gel ayakkabını giydireceğim kızım. Kızım ayağına cam batar bir şey olur kızım. Meryem ayağına şimdi cam batacak anneciğim.